Sayın Başkan, kıymetli
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel'in infaz ve koruma memurlarının emniyet hizmetleri sınıfına dahil edilmesi için verdiği kanun teklifi AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla reddedildi.
yasa teklifi verdim. 657 sayılı devlet memurları,
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Atila Sertel, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekillerine bir kez olsun vicdanınızı dinleyin, sizden rica ediyorum. Bir kez olsun aklınızla hareket edin, sizden rica ediyorum. Bir kez olsun saraya ve sarayın grup başkan vekilinin elini kaldıracağına göre işaret buyurmayın. Sizden rica ediyorum. Kurtulun esaretten, özgürleşin ve infaz koruma memurlarının hakkı olan güvenlik hakkını, güvenlik sınıfına geçişini onaylayın diye seslenirken, Cumhur İttifakı milletvekilleri kanun teklifini reddetmek için adeta birbirleriyle yarıştılar. AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan'ın teklif onaylarken iki elini birden elini havaya kaldırarak reddetmesi ise infaz ve koruma memurlarının tepkisini çekti. İnfaz ve koruma memurları sosyal medya üzerinden Cahit Özkan'ı yoğun bir şekilde eleştirdi.
infaz koruma memurlarının güvenlik kısmına geçmesi noktasında yasa teklifi verdim. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 36. maddesi için sayılan genel idari hizmetler sınıfına kapsamına infaz koruma memurları girmiyor. Çünkü infaz koruma memurları büro memurları gibi idari hizmetler sınıfında yer alması anayasamızın temel ilkelerinden ölçülülük ilkesine aykırıdır. Çünkü infaz koruma memurlarının elinde kalem yoktur. İnfaz koruma memurları son derece kötü koşullarda cezaevi içerisinde adeta mahkumlarla iç içe bir görev görmektedir. Sevgili arkadaşlarım, bunlar infaz koruma memurlarının giydiği kıyafetlerdir. Aslında idari hizmetler kısmında büro memurlarında ellerinde kalem bulunur. Bu kardeşlerimiz can güvenliği açısından ve infaz koruma memuru olması nedeniyle cezaevindeki durumu kontrol altına almak için adeta bir polis, bir asker görevi gören insanlardır. Ve şehitler vermişlerdir. Sadece Adalet ve Kalkınma Partisi dönemindeki şehitleri birkaçını buradan okumak isterim. Gazanfer Çağlayan darp sonucu öldürülmüştür. İlhan Köse silahlı saldırı sonucunda öldürülmüştür. Abit Tüber silahlı saldırıda öldürülmüştür.
İnfaz koruma memurlarına karşı saygısızlık yapıyorsunuz, bana karşı değil. Safi Canbaş bombalı saldırıda öldürülmüştür. İsmail Daler bombalı saldırıda öldürülmüştür. Fayat To darp sonucu öldürülmüştür. İsmet Aktürk müdür silahlı saldırıda, Nimet Barik bıçaklı saldırıda öldürülmüştür. Sevgili arkadaşlarım, infaz koruma memurları ile ilgili size çağrım var. Tıpkı Genel Başkanımızın yaptığı çağrıyı size yapıyorum. Gelin infaz koruma memurlarıyla helallaşın. Gelin 17 bıçaklı silahlı saldırıda öldürülmüş infaz koruma memurları adına sizlere sesleniyorum. Partinizin adı Adalet, bakanlığın adı Adalet ama adalet içinde hiç yok. Adalet Bakanlığı'nın içinde adaletsizlik varsa Türkiye'de adaletten söz etmek mümkün değil.